Anneleri gidince yüzlerini de görebildik. Tatlılar, gelsenize bir buraya. Gelin, niye birbirinize sığınıyorsunuz hala? Gel. <laughs> Dört tanesi, pardon üç tanesi bir tanesinin üzerine yatmış. Şu zaten işlerinde en meraklısı bu. Ortaya bir çubuk attım. Şimdi onu da gelir inceler. Akıllı ya. Böyle cesaretliler lazım işte.
Zamanla başına
Hadi bakalım. Keyiflerinizi yiyeyim ben sizin ya. Tamam, öyle paydası. Gölge çok güzel. Burası da serin dam.
Kuyruğun önüme çekelim.
Yakışıklı veya güzel ikisi de. Bakar mısın? Karşı taraftaki, taraftaki şahsın hareketlerine bakıyor. Kedi ya. Oy oy oy, meraklarınızı yiyeyim ben sizin.
Çağıracağım yakında.
Merakınızı yiyeyim. Bir gelseniz de ben de sevsem sizi. Dam olduğu için çıkamıyorum. Çöker möker. Bakın. Gitmeye başladı. Hadi bakayım. Ay. Ay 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 ay. Annesi öğretmedi mi buna? Bir yere yalnız başına gitmeyeceksin diye. Bu saatte uyuyormuş. Tatlılar. Gelin bakalım. Oy oy oy. Bir de diğerinden cesaret aldı. Kuzular ne tatlılar. Gidelim mi bizim eve? Gırgır'a gidelim. Gırgır bakalım ne yapar size. Oynar, sever, okşar, şaşırır. Kendisinden başka ilk kez kedi görecek. Çünkü ufakken biz ev aldık. Gözleri de görmüyordu. Bizimki de sokak kedisiydi. Bunlar da herhalde bir buçuk iki aylık. Bir buçuk aylık, iki aylık var herhalde.
Gel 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 gidelim gel gel.
Anneler de burada.
Gel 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 gidelim gel gel gel.
Kuzum tabi bizi, bizi değil de diğerlerini tanıdığı için endişe etmiyor. Ben de endişeli.
Dur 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 dur.
Aa, getirdiniz mi? Tekrar yerine koyacaksınız değil mi?
Aynen. Bak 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 bak. O çıkıyor zaten. Zıplıyor oradan.
Aa, o mu geldi? Niye zıplıyormuş aşağıya?
Oradan oradan yukarı çıkıyor.
Kuzum sen niye zıplıyorsun?
<laughs> Bu çalı çalı şeyi çok seviyor oynamayı.
Oy. Öyle mi? Oynamayı mı? Bakalım.
Aynen.
Bu zaten meraklı ya. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Deli deli.
Yerden yerden. Yerden yap oynasın.
Öğrenecek bu, oyun oynamayı da öğrenecek. Şu an aslında merak bu.
Şeyde bahçede erik, erik nasıl oynuyor var ya erikle.
Erik'le mi top oynuyor?
<laughs> Top oynuyor.
<laughs>
<laughs> E sen ne yapsan ne yap öyle yap.
Tatlı şey.
E bunlara bir isim taksanız olur mu kızlar?
Ha.
Ne yapalım? Atları ne olsun?
Atlar ne olsun?
Ee, boncuk.
Boncuk mu yaptın? Tamam. Zaten işlerinde en fazla oyuncu da bu herhalde değil mi?
<laughs> Aynen.
En meraklısı da bu.
En meraklısı bu.
Kuzum, boncuk, gözlerini yiyeyim senin. Oyna, senden şey bekliyor, hareket bekliyor.
Evet, oyna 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 oyna.
Gel sen de oyna, gel. Gel.
Böyle yerden yap, yerden yap. Böyle böyle böyle. Böyle pis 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 pis.
Baba gidecek.
<laughs> Gel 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 gel.
Evet.
Tekrar yerine koyarsınız, tamam mı onu?
Gel gel. Aha, yanına koyarız.
Anne.
Gel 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 gel.
Aa, kardeşleri yukarıda, o nereye gidiyor? Gitti.
Gel gel gel. Ha bak şimdi bir şey bir şey.
Ayağını yalıyor.
Aynen.
Kirlendi. Ne yapsın? Farklı bir yere geldi.
<laughs> Hadi oyna oyna oyna.
Kardeşler de burada. Kardeşler de burada.
Gel.
Tatlı, tatlı.
Bak kendini yere yapıyor. <laughs>
Gel sen de oyna gel. Ver bakayım, ver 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 ver. Ha ver. Oy oy oy. Oyununu yiyeyim senin. Ver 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 ver. Ablası oynat. Şöyle oynat. Heh. Şöyle oynatırsan
Evet.
merak eder. O ağzı da ne tatlı, pespembe. Dişleri bile diş değil yani ha.
<laughs>
<laughs> Ay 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 ay.
O bu bir de bir tanesi de kuyruğuyla oynuyordu. Bu değil değil mi? Siyah olan.
Buydu bu. Bu da siyah.
Bu, bu biraz oyuncu.
Ha, bir tanesi çok güzel oynuyor.
Bu da siyah. Dün bahçede nasıl oynuyorlardı ya?
Cici.
O sanki sade siyah olan işte böyle oynuyor.
Hmm.
Cici.
Sade bir tane beyazı yoktu onun içinde.
Kuzum.
Sade siyahtı.
İnşallah.
Ne yapıyor?
Diğerleri serinliği tercih etti. Bu oyunu tercih etti.
Ne yapıyor?
Hı hı.
Erikle de top oynamış.
<laughs>
Ağaçtan düşen eriklerle.
Bıcı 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 bıcı.
<laughs> Salınıyor.
Bıcı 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 bıcı.
Yüzüne de büyük.
Yapayım. Gel gel.
Baba yapsın. Sen de yap.